Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Barbados ve Haiti karşı karşıya geleceği maçta oldukça çekişmeli bir mücadele bekleniyor. Barbados'un son dönemdeki performansı, karşılaşmayı lehine çevirebileceği yönünde işaretler veriyor. Öte yandan, Haiti'nin hücum hattının etkili oyunu, maçın gol yönünden hareketli geçebileceğine işaret ediyor. Ancak, her iki takımın da gol yollarında yaşadığı sıkıntılar nedeniyle skor tahminleri zor. Barbados'un defans hattında yaşadığı zaaflar, Haiti'nin gol bulma ihtimalini güçlendiriyor. Tahmin 3.5 üst oran 1.50.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.